Merhaba sevgili öğrenciler. Milli Eğitim Bakanlığımızın paylaşmış olduğu L G S öncesi soru örneklerinden Mayıs ayı örnek sorularını burada birlikte cevaplamaya çalışacağız. İsmim Erkan Cansızlar. Süleymanpaşa Şehit Mehmet Şengül Ortaokulu'nda sosyal bilgiler öğretmeni olarak görev yapmaktayım. Şimdi Mayıs ayı örnek sorularımızın çözümüne başlıyoruz. Birinci sorumuz, birinci sorumuz bizim beşinci ünitemiz olan ve Türkiye'mizde çok partili demokratikleşme çalışmalarını öğrendiğimiz ünitemiz olan demokratikleşme çabaları ünitemizden gelen bir soru ve burada Atatürk'ün yine bir ifadesiyle bağlantılı gelen bir soru. Bakıyoruz sorumuza. Atatürk Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın kurulmasını hoşgörü ile karşılıyor. Batılı ülkelerin parlamentolarını örnek gösteriyor ve çok partili rejimin gerekliliğini anlatıyordu. Bu konuda biz meclisimizde tek partiyle baskıcı bir yönetim izlenimi vermekteyiz. Bize bakan Batılılar bu memleketteki idare tarzı için tek parti egemenliğidir derler. Bizim meclisimizde de iki parti olmalı, hükümeti denetleme sistemi kurulmalı ve medeni ülkelerin parlamentolarına benzemeliyiz demekteydi. Buna göre Atatürk'ün çok partili sisteme geçişi desteklemesi üç amaçtan hangileri ile ilgilidir diyor sorumuz bize baktığımızda burada paragrafla bağlantılı amaçları bulmamız bizden isteniyor sorumuzda. Birinci amaca baktığımızda inkılapların yapılmasını kolaylaştırma. Arkadaşlar paragrafa baktığımızda biz çok partili demokrasiye geçme amacı olarak inkılapların kolaylaştırılması ile ilgili burada herhangi bir ifade görmüyoruz. Kaldı ki normalde derslerimizde anlattığımız zaman bakın biz inkılaplarımızı gerçekleştirmek için çok partili demokrasiye geçtiğimize dair hiçbir zaman böyle bir ifadede bulunmamıştık. Dolayısıyla burada bu öncülü almamız doğru olmayacaktır. İkinci maddeye baktığımızda, ikinci amaca baktığımızda meclisin denetim gücüne etkinlik kazandırmak var mıdır burada? Evet bakın hükümeti denetleme sistemi kurulmalı diyerek Atatürk aslında Türkiye'mizde de bir iktidar muhalefet dengesi oluşturularak bu şekilde denetleme mekanizmasının kurulması gerekliliğini burada söylemiş oluyor. Dolayısıyla paragrafta olduğu için bu amacı biz doğru amaç olarak alabiliriz. Üçüncü amaca baktığımızda da uluslararası alanda Türk demokrasisinin saygınlığını arttırma amacı var mıdır paragrafımızda? Evet vardır. Bakın Atatürk ne diyordu burada?
Batılı ülkelerin idare tarzımız için tek parti egemenliğidir şeklinde serzenişte bulunması Atatürk'ün ve yine cümlesinin devamında bizim de medeni ülkelerin parlamentolarına benzememiz gerektiğini söylemesi aslında Atatürk'ün Türkiye demokrasisinin saygınlığını arttırmak gibi bir amacı da olduğunu gösteriyor demokratik hayatımızda. Dolayısıyla bunu da biz amaç olarak alabiliriz. Bu iki amaç bizim için paragrafta da görüldüğünden dolayı burada cevabımız C seçeneği olacaktır. İkinci sorumuza baktığımızda, ikinci sorumuz yine beşinci ünitemiz olan demokratikleşme çabaları ünitesinden gelen bir soru ve burada da yine Atatürk'ün bir cümlesiyle başlıyor sorumuz. Atatürk Ali Fethi Bey'e mecliste bir muhalefet yok ki ben memleketin durumunu anlayayım. Sen bu görevi yapacaksın demiştir. Atatürk bu sözüyle aşağıdakilerden hangisinin gerekliliğine vurgu yapmıştır diyor sorumuz. Yani bu cümlede vurgulanan amacı yine sormuş oluyor sorumuz. Atatürk'ün cümlesine baktığımızda bu soruyla ilgili çok anahtar, çok önemli bir kelimemiz var arkadaşlar. Bakın, muhalefet kelimesi. Muhalefet kelimesi burada önemli. Çünkü Atatürk'ün bu cümleyle Türkiye'de de bir iktidar muhalefet dengesi oluşturulmasını istediğini biz net bir şekilde söyleyebiliriz. Dolayısıyla seçeneklerimizi bunu düşünerek incelememiz de fayda olacaktır. A şıkkına baktığımızda milli egemenliğin gerçekleştirilmesine mi vurgu yapıyor Atatürk burada? Hayır, cümlemizde milli egemenlikle ilgili burada tam bir ifade olduğunu göremiyoruz. Kaldı ki milli egemenlik diye bizim bu sırada bir problemimiz yok. Çünkü zaten biz yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışından beri milli egemenlik anlayışını benimsemiş bir ülkeyiz. Burada bunu, böyle bir problem olmadığı için burada bunun vurgulanması söz konusu değil. Bunu almamamız gerekiyor. B seçeneğine baktığımızda yargı bağımsızlığının vurgulanmasını, vurgulandığını söylüyoruz. Hayır, burada da cümlemizde yine yargı bağımsızlığıyla ilgili bir ifade olmadığı için bunu da biz doğru alamayız. C seçeneğinde sivil toplum kuruluşlarının vurgulandığı söyleniyor. Para cümlemizde böyle bir ifade var mı? Bu ifade de yine cümlemizde yer almadığı için bunu da doğru almamız mümkün değil. Ama D seçeneğine geldiğimizde bakın arkadaşlar yine çok önemli bir kelime var burada. Çoğulcu yönetim anlayışı. Çoğulcu anlayış ne demek? Farklılıkların temsil edilebilmesi, mecliste özellikle farklı düşüncelerin ifade edilebilmesi. Dolayısıyla Atatürk de burada iktidar muhalefet dengesini istemesinden dolayı, e, mecliste farklı düşüncelerin ifade edilmesini desteklemesinden dolayı burada aslında Atatürk neyi desteklemiş oluyor? Demokrasinin en önemli ilkelerinden birisi olan çoğulculuk anlayışını desteklemiş oluyor. Cümle buna işaret ettiği için burada cevabımız D seçeneği oluyor.
Üçüncü sorumuz. Üçüncü sorumuza baktığımızda, üçüncü sorumuz Atatürk'ümüzün en önemli edebi eseri olan Nutuk'tan bir alıntıyla gelen bir soru ve Atatürk Nutuk'ta Halk Fırkası programı ile ilgili şunları söylemiştir diyor. Atatürk ne demiş bakıyoruz? Hakimiyet milletindir. T B M M dışında hiçbir makam ulusun geleceğinde söz sahibi olamaz. Hukukta, idarede, eğitimde ve iktisatta milli hakimiyet esaslarına göre hareket edilecektir. Saltanatın kaldırılması kararı değiştirilemez. Kanunlar yeniden düzenlenecek, aşar usulü değiştirilecek, milli bankaların sermayesi arttırılacak, demiryolları inşa edilecek, öğretimin birleştirilmesi derhal gerçekleştirilecek, memleketin imarına çalışılacaktır demiş Atatürk bu cümlesinde. Ve bu bilgiye göre aşağıdaki yargılardan hangisine yine ulaşılamayacağını bu sefer soruyor bize sorumuz. Şıklarımızı inceliyoruz. A seçeneğine geldiğimizde ülkenin bayındır hale getirilmesi amaçlanmıştır diyor ki burada bakın önemli bir kelime var arkadaşlar. Bayındırlık kelimesi. Bayındırlık kelimesini biz paragrafta görebiliyor muyuz? Evet, bakın paragrafın son kelimesinde, son kısmında yer alan imar çalışmaları. Arkadaşlar imar etmek ya da bayındır hale getirmek hemen hemen aynı anlama gelen iki kavram ve burada biz ülkemizin altyapı çalışmalarının tamamlanması, şehirlerimizin geliştirilmesi, daha yaşanabilir bir hale getirilmesi gibi bir anlam buluyoruz bu kelimelerde. Dolayısıyla A seçeneğindeki bayındır kelimesi burada imar çalışmalarıyla karşıladığı için A seçeneği paragrafımızda ulaşılabilir bir sonuç oluyor. Bu yüzden bu seçeneği biz alamayız. B seçeneğine geldiğimizde gücünü halktan alan bir yönetim şekli benimsenmiştir diyor. Evet, bakın daha ilk cümlesinde Atatürk hakimiyet milletindir diyerek ya da ikinci cümlesinde milli hakimiyet esaslarına göre hareket edilecektir diyerek milli hakimiyetin, milli egemenlik anlayışının kesinlikle yönetim şeklinde benimsendiğini söylüyor. Ama biz ulaşılamazı aradığımız için biz bu seçeneği de doğru alamayız. D seçeneğine geliyorum öncelikle. D seçeneğinde de farklı alanlarda yeni uygulamalara geçileceği ifade edilmiştir şeklinde bir cümle var. Evet, paragrafa baktığımızda hukukta, idarede, eğitimde ve iktisatta e, milli egemenlik esaslarına göre hareket edilecektir diyerek farklı alanlarda farklı uygulamalar olacağını biz paragrafta görüyoruz. Ayrıca yine paragrafın devamında kanunların yeniden düzenlenmesi hukukta, aşar usulü, milli bankaları güçlendirilmesi, demiryolu çalışmaları ekonomide, öğretimin birleştirilmesinin eğitimde yapılacak çalışmalar olduğunu yine paragrafta görüyoruz. Dolayısıyla bu alanlarda çeşitli uygulamalara geçildiği görüldüğü için burada da biz bunu görüyoruz ama sorumuz ulaşılamaz aldığı için bu da bizim cevabımız olamaz. Ama C seçeneğine geldiğimizde hükümet sisteminde değişikliğe gidilebileceği vurgulanmıştır şeklinde bir ifade var ki paragrafta bir kere kesinlikle hükümet sistemiyle ilgili herhangi bir bilgi yer almıyor. Kaldı ki biz yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide uygulamaya soktuğumuz meclis hükümeti sistemi diye bir modelimiz vardı. Ya da yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçten beri uyguladığımız kabine hükümeti sistemi diye bir modelimiz vardı. Bu modellerden paragrafta hiçbir şekilde bahsedilmediği için sonuçta biz de ulaşılamaz maddeyi, ulaşılamaz seçeneği aradığımız için paragrafımızda hükümetle ilgili bir ifade olmamasından dolayı cevabımız burada C seçeneği olması gerekiyor. Dördüncü sorumuza geçiyoruz. Dördüncü sorumuz bu sefer bizim ikinci ünitemizden gelen bir soru. Milli Uyanış Bağımsızlık Yolunda Atılan Adımlar ünitesinden gelen bir soru. Ve bu ünitede anlattığımız cemiyetler başlığından gelen bir soru. Bir paragraf var ve bu paragrafta azınlıkların kurduğu zararlı cemiyetlerden Pontus Rum Cemiyeti'nin faaliyetleriyle ilgili bir ifade var. Bakıyoruz ifadeye. Pontus Rum Cemiyeti Karadeniz bölgesinde Samsun merkezli olmak üzere bir Pontus Rum devleti kurmayı amaçlamaktaydı. Bu doğrultuda kurdukları çetelerle Türk köylerini basarak Türklerin göç etmeleri için çalışıyor ve Yunanistan'dan getirdikleri göçmenleri bölgeye yerleştiriyorlardı der paragrafımız. Bu cemiyetin, cemiyetin bu çalışmaları Wilson ilkelerinden, ilkelerinin maddelerinden hangilerini gerçekleştirmeye yöneliktir diyor sorumuz. Yani bu cemiyetin faaliyetleri bu maddelerden hangisiyle bağlantılıdır ya da hangileriyle bağlantılıdır, bunu bulmamızı istiyor soru bizden. Bakıyoruz maddeleri tek tek. Birinci maddede yenilen devletlerden savaş tazminatı veya toprak alınmayacaktır diyor ki paragrafta savaş tazminatı ya da toprakla bağlantılı bir ifade zaten yok. Kaldı ki bu konular devletler arasındaki ilişkilerle bağlantılı bir konudur. Cemiyetlerin faaliyeti arasında savaş tazminatı vesaire burada herhangi bir bilgi olmamasından dolayı burada biz bu maddeyi bu cemiyetin uyguladığını söyleyemeyiz. Bu maddeyi bu yüzden alamıyoruz. İkinci maddeye geldiğimizde Osmanlı Devleti'nin Türklerin çoğunlukta olduğu bölgelerine kesin egemenlik hakkı tanınacak. Türk olmayan milletlere ise kendi kendini yönetme hakkı verilecektir diyerek özellikle bakın maddenin ikinci kısmı çok önemli. Çünkü paragrafa geri döndüğümüzde Pontus Rum Cemiyeti'nin Türk köylerini basarak, Türklerin göç etmelerini sağlayarak ve Yunanistan'dan getirdikleri göçmenleri Karadeniz bölgesine yerleştirerek Karadeniz bölgemizde nüfus dengelerini değiştirmeye çalıştığını biz rahatlıkla söyleyebiliriz. Bunu da niçin yapıyorlar? İşte Wilson ilkelerinin şu maddesinin şu kısmını, yani Türk olmayan bölgelerde kendilerinin çoğunlukta olduğunu iddia ederek kendilerini yönetme hakkı verilmesini, kendilerine verilmesini sağlamayı amaçlıyorlar. Dolayısıyla yaptıkları uygulamalar şu amaca hizmet ettiği için bu maddeyi biz kesinlikle almamız gerekiyor. Üçüncü maddeye baktığımızda denizlerin karasuları dışında kalan bölümleri savaşta ve barışta herkesin özgür ve serbest kullanımına açık olacaktır diyor. Bu maddeye baktığımızda yine denizler ve karasularla ilgili paragrafımızda herhangi bir ifade yok. Kaldı ki bu konu yine devletler arası ilişkileri ilgilendiren bir konu. Bunu da burada almamız doğru olmayacaktır. Bu yüzden baktığımızda bir tek ikinci madde paragrafı bağlantılı olduğu için burada da cevabımız A seçeneği oluyor. Ve geliyoruz son sorumuza. Son sorumuza geldiğimizde son sorumuz bizim yine dördüncü ünitemiz İnkılaplar ünitesinde anlattığımız anayasalarımızla bağlantılı gelen bir soru ve bir tablo verilmiş ve bu tabloda da devlet yönetiminde kullanılan üç önemli yetki, üç önemli güç olan yasama, yürütme ve yargı yetkilerinin ilk iki anayasamız olan bin dokuz yüz yirmi bir ve bin dokuz yüz yirmi dört anayasalarında nasıl kullanıldığını gösteriyor bize bu tablo. Tabloya baktığımızda bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası'nda yasama yetkisinin Büyük Millet Meclisi tarafından kullanıldığını görüyoruz. bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası'na geldiğimizde yine bu yasama yetkisinin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde olduğunu görüyoruz. Kaldı ki bu anlayış bugün de geçerli. Yasama yetkisi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde biliyoruz. Yürütme yetkisine geldiğimizde bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası'nda yürütme yetkisinin meclis hükümeti sistemi modeli sayesinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde olduğunu görür iken bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası'na geçtiğimizde Cumhurbaşkanı, Başbakan ve Bakanlar Kurulu modeli sayesinde kabine sistemi dediğimiz, kabine hükümeti sistemi dediğimiz yeni bir modele geçtiğimizi biz görebiliyoruz. Dolayısıyla burada yönetimde bir farklılık olduğunu bir kere kesinlikle söyleyebiliriz.
Üçüncü yetkimiz olan yargı yetkisine baktığımızda da bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası'nda yargı yetkisinin yine istiklal mahkemeleri eliyle Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde olduğunu biz öğrenmiştik. Savaş şartları gereği böyle yapıldığını biz söylemiştik. Ama yirmi dört Anayasası'na geldiğimizde bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası'nda yargı yetkisinin bağımsız mahkemelere verildiğini görüyoruz. Burada da aslında bir farklılık oluştuğunu biz söyleyebiliyoruz. Ve bunları gördükten sonra sorumuza tekrar dönecek olursak tabloya göre bin dokuz yüz yirmi bir ve bin dokuz yüz yirmi dört anayasalarının özellikleri yönünden hangilerinde farklılıklar göstermektedir, görülmektedir diyor ki biraz evvel aslında bizim işaret ettiğimiz farklılıkları bizden bulmamızı istiyor sorumuz. Bakıyoruz birinci olarak hükümet sistemimiz değişmiş midir? Evet, bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası'nda bakın meclis hükümeti sistemini biz uygular iken bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası'nda Cumhurbaşkanı, Başbakan ve Bakanlar Kurulu eliyle kabine hükümeti sistemi denilen yeni bir modele geçtiğimize göre demek ki biz hükümet sistemimizi farklılaştırmışız iki anayasamızda. Dolayısıyla bunu almamız gerekiyor. İkinci maddeye baktığımızda kanunları yapan kurum. Kanunları yapan kurum demekle arkadaşlar burada üç yetkiden yasama yetkisi vurgulanmış oluyor. Yasama yetkisine baktığımızda ise yasama yetkisi bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası'nda da Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeydi. bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası'nda da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde olduğuna göre yasama yetkisinde herhangi bir değişiklik yok. Bu yüzden farklılığı aradığımız için burada bunu alamayız. Üçüncü yetkiye baktığımızda yönetim gücünü oluşturan birimler, yönetim gücünü oluşturan birimler diyerek bir kez daha yürütme yetkisinin kullanılmasından bahsediyor bizim sorumuz. Ve yürütme yetkisine baktığımızda biz bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası'nda biraz önce de söylediğimiz gibi meclis hükümeti sisteminin kullanıldığını söylerken bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası'nda ise bu yetkinin Cumhurbaşkanı, Başbakan ve Bakanlar Kurulu eliyle kabine hükümeti sistemine geçtiğini söylemiştik. Dolayısıyla burada yönetim gücünü oluşturan birimlerde bir farklılık oluşmuş oluyor. Farklılığı aradığımıza göre bunu da bizim almamız gerekiyor. Birinci ve üçüncü maddelerimiz bu yetkilerdeki farklılıkları bize göstermesinden dolayı cevabımız burada B seçeneği olacaktır. Beşinci sorumuzla birlikte Mayıs ayı örnek sorularımızın çözümünü de burada tamamlamış bulunuyoruz. Hepinize çalışmalarınızda başarılar diliyorum.